Bazı kartlarda alışveriş yaptıkça para birikiyor. Sonrasında alışveriş yaparken kartta biriken para kullanılabiliyor. Kartta biriken parayı kullanmak caiz midir? Kardeşlerim, bankalarla bu işlemleri yapmak bir defa caiz değil, helal değil. Bankalarla. Nasıl? İşte bunlarla bu kartları almak, bu kartlarla alışveriş yapmak, post cihazlarını kullanmak bu caiz değil. Ama esnaf bunları kullanabilir. Neden kullanabilir? Umumi belva var. Eğer bugün bir esnaf kartla ben alışveriş yapmıyorum, post cihazı kullanmıyorum derse müşterinin yerine göre %80'ini, yerine göre %70'ini kaybeder. O zaman umum belva olmuştur. Esnaf bu sisteme geçebilir. Ama benim için bir sıkıntı yok. Cebine parayı koyarsın veya bankada, faizsiz bankada hazır bir param var. Oradan kullanabilirsin. Böyle maaş kartı gibi bir kartla kullanabilirsin. Ama diğerleri alışveriş yapıyorsun. Oradan para birikiyor. Bu normalde katılım bankalarıyla da caiz değil. Diğerleriyle zaten hiç caiz değil. Ama katılım bankaları ile bu işlemi yapıyor. Orada para biriktiyse dolayısıyla buna caiz diyenler, caiz diyen alimler var. Bunu neye benzetiyorlar? Efendim, faturalı sisteme benzetiyorlar. Nasıl işte Taki Osmani diyor ki sen telefon firmasıyla bir akit yapıyorsun. Diyorsun ki vaktinde faturayı ödeyeceğim. Ödeyemeyince faize kalıyor, alıyor senden faizli. İşte doğalgaz alıyorsun, su alıyorsun. Belediye ile ya da ilgili firmayla, doğalgaz firmasıyla akit yapıyorsun. Vaktinde ödemezsen o anlaşma metninde ne var? Faiz alırlar. Dolayısıyla onlarla böyle bir akit yapıyorsun. Sonunda faize bırakmamaya dikkat ediyorsun. Gününde parayı ödüyorsun, <coughs> faiz ödemeyeyim diye. Nasıl bu mecburiyetten bu hasıl oluyorsa bu kartlarda da aynı sistem var. Her ne kadar faizsiz bankalarda vaktinde ödemeyince bir gecikme bedeli alıyorlar. Faiz aslında ona gecikme bedeli diyorlar. Bu da buna kıyas ederek caizdir diyebiliriz. Onu söylüyorlar. Bunların görüşünü aldıysa bir kardeşimiz, faiz bankalarının demiyorum, finans kurumlarının, o görüşle amel edip orada biriken parayı alabilir mi? Alabilir. Onların hediyesi olur. Bu zaviyeden bakılır kardeşlerim. Ama ben kendim kart, o şekilde bir kart kullanmıyorum. Benim gibi olanların da bu kartı kullanmasının caiz olmadığını söylüyorum kardeşlerim.